Merhaba değerli izleyiciler. Yoğun bir siyasi sürecin ve gündemin içerisinde biraz da edebiyat konuşalım istedik. Kıymetli misafirlerimiz var bugün. Malumunuz Kahramanmaraş şiirin ve edebiyatın başkenti. AFŞİN gibi, Elbistan gibi şehirler de edebiyat şehri. Bu noktada da kıymetli yazarlarımız, şairlerimiz sürekli olarak eser çıkarıyorlar ve bir şekilde gündeme edebiyatı sokmaya çalışıyorlar. Bizler de bugün Elbistan'dan kıymetli ozanımız Fuat Bostancı'yı misafir ettik. Hem kendisini yakinen tanış- tanıyacağız, sizlerle tanıştıracağız. Hem de yeni çıkan eserini birlikte konuşmuş olacağız. Fuat Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gösterdiğiniz ilgi ve alaka ayrıca bizi onurlandırıyor.
Allah razı olsun. Sizleri görmek gerçekten bizim için her zaman onurdur.
Eyvallah.
Çünkü Elbistan'a her varışımızda da e, kapınızı çalıyoruz.
Eyvallah. Baş tacısınız her zaman.
Bir şekilde görüşüyoruz. Allah razı olsun. Sizin en azından bu e, kalem tutan elleriniz her daim bizim yanımızda olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Abi şöyle, Fuat Bostancı'yı Elbistan'da yakinen tanırlar. Afşin'de tanısın istiyoruz. Bu vesileyle sizden dinlemek isteriz. Fuat Bostancı kimdir?
Eyvallah. Fuat Bostancı bin dokuz yüz altmış beş yılında Elbistan'ın şu andaki merkez mahallesi, eski ismi Ketizmen, yeni ismi Taşburun köyünde doğma. İlk öğretim, ortaokul, liseyi Elbistan'da tamamlamış. Ee, sonra Türk Telekom'dan emekli olmuş ve bu arada da boş durmamış.
Çok güzel.
Sazıyla, sözüyle, e, kalemiyle e, bir şeyler yapmaya çalışmış bir e, kardeşiniz.
Evet. Güzel. Allah razı olsun. Tabii ben özellikle Elbistan'da edebiyatla alakalı herhangi bir çalışma olduğunda Fuat abi o çalışmaların en başındaki isimlerden biri olarak görüyorum.
Elimizden geldiği kadar.
Allah razı olsun her zaman abi. Şimdi Fuat abinin özellikle Berikan Yayınlarından çıkan Bağlamanın e, Yedi Teli adıyla bir şiir kitabı vardı. Biz o şiir kitabı çıktığında da burada bir yayın yapmıştık. Şimdi de Mihrican Vurgunu adıyla yeni bir eserle karşımıza çıktı. Kendisini hatırlatmış oldu. Biz Mihrican Vurgunu'nu konuşmadan önce Bağlamanın Yedi Teli'nden biraz bahsetmek istiyoruz. Abi, Bağlamanın Yedi Teli'nde neler vardı? Okuyucu neler buldu?
Bağlamamın yedi telinde e, yine sevda, e, kahramanlık şiirleri, e, şehrimize yazılan şiirler, yani yöresel bir e, şairin yazabildiği e, her daldan koşma, e, ondan sonra bazı hiciv de illaki şairin kurallarından e, kapsamlı e, bir şiir kitabı oldu.
Evet. Evet. Olmazsa olmaz abi. Evet.
İlk kitabım olduğu için e, belki diyorum, yani şimdi şöyle de bir şey var şairlikte.
Bir önceki yaptırdığınız kitabı ikinci yapıldığında beğenmiyorsunuz.
Tabii.
Bu da bir kompleks olucu.
Gençlikte yazılmış şiirleri ustalıkla beğenmediğiniz gibi.
Yani gençlikte şurayı antiparantez hatırlatmak istiyorum.
<laughs> Evet.
Benim bu ailede olmama Celalettin Kurt sebep. Değerli üstadımız.
Hocama çok selam ediyoruz.
He.
Yani e, Allah razı olsun. Buralarda da misafir ettik. Kendisine de misafir olduk. E, maşallah var abi.
Ya ustamız o.
Evet.
Ee, her türlü desteğini esirgemedi. Belki bu ailenin içinde olmayacaktım ben. Yani Celalettin abiyle ne zaman karşılaştık?
Evet.
Sende hamur var, bir kitap yapalım dedi. Ondan sonra zaten arkası geldi.
Bağlamanın yedi teli çıktı.
Ha, şu anda da on kitap basacak şiire sahibim.
<laughs> Güzel.
E, fakat e, zaman zaman da yapılacak inşallah bunlar.
Aynen. Aynen inşallah. Gözümde göz izin, hatıran deste, gönlüne pür kanat eresim vardır. Kokusu misk amber, sevda bahçenden yedi veren güller deresim vardır. Efendim bağlamanın yedi teli, gerisi burada. Ee, <laughs> evet.
Şimdi orada bir şey söyleyeyim. Şiiri okudunuz ya.
Evet.
Hasret Türküsü Türkiye birincisi bir şiir.
Evet.
Öyle bir tesadüf mü oldu bilmiyorum.
Güzel. Öyle bir tesadüf şiir.
Yani tevafuk mu oldu açtınız.
Tabii tabii böyle baktım oldu.
Ee, yirmi üçüncü Uluslararası Osmaniye Şiir Festivali'nin e, o, o yılki birincisi olarak seçilmiştim orada.
Ee, çok güzel abi. Allah razı olsun. Ellerinize sağlık. Devamını da bekliyoruz inşallah. Ve efendim Alaska yayınlarından Mihrican Vurgunu çıktı. Okuyucunun eline ulaştı. Sıcağı sıcağına bizler de inşallah Fuat abiyle Mihrican Vurgunu'nu konuşalım. Abi bunda neler var?
Bunda daha güzel, daha kapsamlı. Ya biraz daha profesyonel olarak düşünün.
Evet.
Yani artık meslekte öyle olmaya başladık diye düşünüyorum.
Aynen.
Ee, şimdi ha bu işin sonu yok. Ben oldum demeyeceksin.
Tabii.
Yani her meslekte olduğu gibi e, bizde de bir amatör ruh bir yerde kalması lazım ki o e, çalışmayı bırakmayacaksınız.
Doğru.
Yani hedefim var diyerek hareket edeceksin. Mesela bugün Celalettin abi'den örnek verdik. yirmi sekiz kitabı var. Besteleri dolu.
Evet.
Hala olmadım diyor. E ben de nasıl olayım şimdi? Yani bu lafın üzerine nasıl oldum diyeyim.
Evet. <laughs> Aynen. Aynen.
Böyle düşünmek lazım.
Doğru.
Bunda da e, başta yine kırk bir kırk iki tane sayfa olarak yüz kırk dört büyük bir kitap.
Evet.
Şiir kitabı. E, Sevda, aşk, diğerlerinde mesela e, şey vardı. E, gene hiciv, taşlama, vefa şiir, şiirlerim.
Evet.
Çok değerli kaybettiğimiz e, abilerimize, biri de depremde kaybettiğimiz, onlara yazdığımız şiir var. Çok karma bir şiir kitabı, sıkmayacak insanları, zevkle okuyacak şekilde bir dizayn ettik.
Evet. Güzel.
Kahramanlık şiirleri var yine. İçinde derece yaptığım iki tane şiirim var.
Evet.
Biri Elbistan'a yazılma yarışmada, bir de İzanımız Türk Bizim diye Türkiye dördüncüsü bir şiirim var.
Çok güzel abi. Ee, tabii şöyle sürekli de yani Birincilik, ikincilik, mansiyon, üçüncülük ödülleri alan bir e, ozanımızı burada misafir ediyoruz.
Eyvallah.
Ne diyecek kardeşim biz bu bayramı, soyha deprem bizi talan eyledi.
Aynen.
Zahar bir hal olur dedik, bekledik, gurbetten gurbete salan eyledi. Evet, Elbistanca şiir.
Elbistanca şiir.
Evet, Elbistan. Ama ben böyle okuyorum ya. Ben bir şey keşfettim. Onu e, zamanla da inşallah biraz daha dillendireceğim. Şair yazdığı şiiri daha güzel okuyor.
Eyvallah.
Biz Mihrican vurgununu isteyelim mi efendim? Buyurun.
Siz de <clears throat> yani harika okuyorsunuz. Ben biliyorum sizin
Allah razı olsun. Baş tacısınız. Allah razı olsun. Efendim buyurun.
esas kitabımızın ismini alan Mihrican Vurgunu. Mihrican Vurgunu, güllere döndüm. Beyaz yağmurlarda yanar yüreğim. Bir selamın gelmez yıllardan beri, her lahza adını anar yüreğim. İlk yaz hayalimsin, düşümsün gece, şiirde merhemsin, dilimde hece. İsmine türküler söyledim nice, geleceksin diye kanar yüreğim. Gel badı sabahım ol, hazanım olma, ölüm fermanımı yazanım olma. Viran edip gönlüm bozanım olma, çıkıp geleceksin sanır yüreğim. Unutmak mümkün mü? Burayı biraz karıştırdım. Unutmak mümkün mü? Mahzun bakışı, gözlerine mahkum ördüm nakışı. Belki de son demim ömür yokuşu, vuslatın çaremdir soner, söner yüreğim. Ozan Fuat bekler, eline düştüm. Yangının sönse de külüne düştüm. Mecnun'dan da beter çölüne düştüm. Feryatla acıyı banar yüreğim.
Abi Allah razı olsun. Ellerinize, dilinize, yüreğinize sağlık. İnşallah e, bu çalışmalar son olmasın ki bizler de sürekli olarak şiirin, edebiyatın sürekli içerisinde olalım. Değerli izleyiciler, kitaplar her çıktığında en çok sevinenlerden bir tanesiyim. Hele hele de yöremizden kitaplar çıktığı zaman e, benim heyecanıma, sevincime diyecek yok.
Biz ona şahitiz.
Allah razı olsun, baş tacısınız.
Biz ona şahitiz.
Tabii bunlar kolay şeyler değil. Yani onu söyleyeyim baştan. E, bir eseri e, şiir olarak yazıp işte sizden usta birisine okutup düzeltmelerini yapıp sonra paylaşıp sonra da bir eser haline getirip, kaldı ki bunlardan para kazanılmıyor, onu söyleyeyim size. Yani çok kitabımız var, çok paramız <laughs> var e, denilmesin, onu söyleyeyim.
Eyvallah. Eyvallah.
E, onların gönül zenginliği yeter bu noktada bizler için. Allah razı olsun hepsinden de.
Ama bizim de bir okuyucu olarak, şiiri seven, edebiyatı seven insanlar olarak onların yanında olduğumuzu gösterebilmek, onlara yeniden bir heyecan, aşk ve şevk verebilmek adına bu eserleri almamız gerekiyor. Bunu ben ifade etmiş olayım. Yani el elin adını iyi alarmış. Ben de <laughs> elimden geldiğince abi bu arada ağlamaya çalışıyorum.
E, eyvallah.
Ee, abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hem bugün bizleri ziyaretiniz, hem yayınımıza katılımınız, hem eserleriniz dolayısıyla.
Eyvallah. Burada antiparantez bir şey söyleyeyim.
Buyurun efendim.
Şimdi e, yıllardan beridir ozanlık yapıyorum. Saz çalarım, şiir okurum, programlara katılırım. Seyircinin biri de aynı, bini de aynı. Niye deme, deminki mesela benim şu heyecanım, biraz önceki kendi şiirimde yaptığım heyecan var ya, o benden hiç gitmesin inşallah.
Evet. <laughs> Ama şöyle, ben e, o zaman köşe yazısı da yazmıştım. Bunu canlı olarak da söylemiştim. E, insanı ayakta tutan cidden böyle heyecanlar.
Aynen.
Yani o heyecan hiç bitmesin. Ya ben her zaman istiyorum. Yani benim esnafım sabah kapısını açtığında o ilk gün iş yerini açtığı heyecanı duymalı.
Aynen.
Kapısının önünü süpürürken ilk kez kapısının önünü süpürüyor heyecanını duymalı. Ben her yayına girerken mutlaka ilk kez mikrofon karşısına geçiyormuşum gibi o heyecanı duyuyorum. Elhamdülillah haber merkezine sabahın saat yedisinde getiren heyecan da beni bu zaten. O hiç bitmesin.
Olması gereken.
O hiç bitmesin inşallah.
İnşallah sizde de bitmez, bizde de bitmez.
Allah razı olsun. Baş tacısınız. Elbistan'a çok selam ediyoruz efendim.
Aleykümselam, baş tacısın.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. İnşallah yeni yeni eserlerde birlikte oluruz. Bu yayınları birlikte yaparız.
İn, İnşallah sizin varlığınız bizim de varlığımız demek.
Başlar. Allah razı olsun abi. Teşekkür ediyorum. Efendim, edebiyat severler için özellikle edebiyata katkı sunan, gönül veren gönül erlerimizi burada misafir etmeye devam ediyoruz.